Geçtiğimiz yılın en yankı uyandıran ve en çok seyircili konserlerinin sahibini konuşalım bugün. Mert Demir son dönemde Türkiye müzik sahnesinde adından sıkça söz ettiren bir isim olarak öne çıkıyor. Özellikle pop, R and B ve arabesk gibi farklı müzik türlerindeki başarılı performanslarıyla geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı. Ancak son zamanlarda sadece müziğiyle değil, özel hayatı ve bazı iddialarla da gündeme geldi. Özellikle oyuncu Serenay Sarıkaya ile beş milyon dolar karşılığında eşcinselliğini saklamak için birlikte olduğu iddia edilen ilişkisi ve menajer Ayşe Barım hakkındaki soruşturma medyanın ve kamuoyunun son zamanlarda en çok konuştuğu konulardan. Peki Mert Demir bu olayların neresinde, neden böyle bir durumun içinde yer alıyor? Onun ünlülüğe ulaşana kadarki yolculuğuna birlikte bir göz atalım. Ama önce genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devam etmesi için kanalımıza abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim, başlıyorum. Mert Demir yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarını İstanbul'da geçiren Demir, müziğe olan ilgisini erken yaşlarda keşfetti. Annesinin ona hediye ettiği gitar, müzikle olan bağının güçlenmesinde önemli bir rol oynadı. Ailesi hakkında detaylı bilgiler kamuoyuna yansımamış olsa da annesiyle olan ilişkisi ve onun desteği müzik kariyerinin şekillenmesinde belirleyici olmuş. Mert Demir ilk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamlamış, lise yıllarında müziğe olan ilgisi artmış ve bu dönemde çeşitli müzik gruplarında yer almış. Lise eğitiminin ardından yurt dışında müzik eğitimi almayı planlamış ancak bu planını erteleyerek Türkiye'de kariyerine odaklanmış. Bu süreçte müzik teorisi ve enstrüman bilgisi konularında kendini geliştirmiş. Onun müzik kariyerindeki ilk önemli adımı iki bin on birde katıldığı O Ses Türkiye yarışması oldu. İlk denemesinde jüri üyelerinden dönüş alamadı ve yarışmadan elendi. Ancak bu deneyim onun azmini kırmadı, aksine müziğe olan tutkusunu daha da pekiştirdi. iki bin on üçte tekrar aynı yarışmaya katıldı ve bu kez Gökhan Özoğuz'un takımında yer alarak finale kadar yükseldi. Elde ettiği bu başarı da onun tanınırlığını artırdı ve ona profesyonel müzik kariyerinin kapılarını araladı diyebiliriz. Yarışmanın ardından Mert Demir çeşitli mekanlarda sahne alarak performans deneyimini artırdı. Aynı zamanda söz yazarlığı, prodüktörlük ve aranjörlük gibi alanlarda da çalışmalar yaptı. Farklı müzik türlerini harmanlayarak oluşturduğu özgün tarzı dinleyiciler tarafından beğeniyle karşılandı. Ve işte gelelim o parçaya. Kasım iki bin yirmi ikide Mabel Matiz'le birlikte çıkardığı Antidepresan isimli single büyük ilgi gördü. Hatta bir ara sokakta yürürken bile bir yerlerden bu şarkının sesini duyabiliyordu. Ve şarkı müzik listelerinde üst sıralara yükseldi. Bu parça onun kariyerindeki önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Ardından Ölüyorum Anla, Ateşe Düştüm, Acı Veriyor gibi parçaları da aynı popülerliği kazandı. Mert Demir sahne performanslarıyla da dikkat çeken bir sanatçı. Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde verdiği konserlerde yüksek katılım oranlarıyla karşılaştı. Özellikle genç dinleyiciler arasında popüler olan Demir, konserlerinde enerjik ve samimi performanslar sergiliyor. Kendine özgü dansı da hayranları tarafından oldukça ilgi çekiyor. Sosyal medya platformları üzerinde de geniş bir takipçi kitlesine sahip olan sanatçı dinleyicileriyle etkileşim halinde Olmayı sürdürüyor. Mert Demir'in özel hayatı özellikle oyuncu Serenay Sarıkaya ile yaşadığı ilişki nedeniyle oldukça göz önünde ve medyatik. İkilinin ilişkisi basında sıkça yer aldı ve kamuoyunda merak uyandırdı. Çift konserlerde danslar etti, tatillerinden fotoğraflar paylaştı. Ancak bu ilişkinin gerçek olmadığı, bir iş adamının menajer Ayşe Barım aracılığıyla ikiliye reklam aşkı için beş milyon dolar ödediği iddiaları ortaya çıktı. Daha sonra birçok ünlü Ayşe Barım adlı yapımcının piyasayı elinde tuttuğunu, dizi ve filmlerde sadece onun istediği oyuncuların oynadığı iddialarını ortaya attı. Ve olay Mert Demir ve Serenay Sarıkaya ilişkisi üzerinden alevlenmiş oldu. İddialar üzerine savcılık kapsamlı bir soruşturma başlattı ve soruşturma kapsamında Demir ve Sarıkaya'nın banka hesaplarının inceleneceği ve telefon kayıtlarının kara para aklama ve vergi kaçırma ihtimaline karşı değerlendirileceği belirtildi. Şu an menajer Ayşe Barım hakkında sektörde tekelleşme iddiaları ve ünlü isimlerle ilgili çeşitli spekülasyonlar nedeniyle bir soruşturma yürütülüyor. Bu soruşturma kapsamında Mert Demir ve Serenay Sarıkaya'nın da ifadelerine başvuruldu. Çift iddiaları reddederken Mert Demir, reklam ilişkisi değil, çok aşık olduğum bir ilişkinin içerisindeyim. Herkesin bu duyguları yaşamasını dilerim dedi. Soruşturma ile birlikte Mert Demir'in kariyeri ve özel hayatı ile ilgili gelişmeler de medya ve hayran kitlesi tarafından dikkatle takip ediliyor. Müzik kariyerinde elde ettiği başarılar ve sahne performanslarıyla tanınan Mert Demir, özel hayatındaki iddialar ve hukuki süreçlerle de adından söz ettiriyor. Gelecek dönemde müzik projeleri ve kariyer hedefleriyle yeniden gündeme gelmesi beklenen Demir'in bu süreçte nasıl bir yol izleyeceği merakla bekleniyor. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.